Pasifik Okyanusu'nda yaşayan palyaço balığı, küçük ve savunmasız bir balık olmasına rağmen anemon bitkisinin içinde kendisini güvende hisseder. Aslında çok zehirli olan bu bitkinin her kolunda bir balığı felç edip öldürebilecek güçte iğneler bulunur. Ancak palyaço balıklarının bu zehre karşı bağışıklığı vardır. Çünkü vücutları diğer balıkların aksine bu zehirden etkilenmelerini engelleyecek mukus benzeri bir yapıyla kaplıdır. Burası bu iki palyaço balığının kalesi. Çevrelerinde bu kollar olduğu sürece güvendeler. Örneğin bu siyah balık ne kadar istese de belli bir mesafeden sonra bitkiye yanaşamıyor. Oradan uzaklaşmaktan başka yapabileceği bir şey yok. Palyaço balıkları hiç tereddüt etmeden yumurtalarını bırakacakları yer olarak da burayı seçerler. Önce yüzeyin hazırlanması gerekiyor. Dişi ve erkek birlikte çalışıyorlar fakat şartların hazır olup olmadığına daha büyük olan dişi karar veriyor. Sıra sıra minik yumurtalar kayalara yapışıyor, sonra da dölleniyor. Yumurtalar anemona çok yakın kondukları için güvendeler. Ebeveynleri yedi gün boyunca onlarla ilgilenecekler. Özellikle de babaları. Baba palyaço balığı düzenli olarak yumurtaların bakımı ile ilgileniyor. Her gün onları büyük bir özenle tek tek kontrol ediyor. Sonra da suyun içerisinde kirlenmemeleri için yelpaze hareketleriyle suyun sürekli temiz kalmasını sağlıyor. Yumurtalar hızla büyüyor ve çok geçmeden çarpan küçük kalpleri görülüyor. Gözleri, sinir ve dolaşım sistemleri oluşmuş durumda. Kısa bir süre sonra pulları da oluşacak ve onlar da anne ve babaları gibi Pasifik'in derin sularında yüzüp hayatlarına devam edecekler. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Onun karar yerini de ve geçici bulunduğu yeri de bilir. Bunların tümü apaçık bir kitapta yazılıdır.